Selamlar ise bakın Morde aldım. Arkadaşlar şu an Morde, Aatrox, Sett en güçlü top lane'ler. Morde'nin puanı bayağı yüksek. Sebebi de galiba itemler. Arkadaşlar itemler o kadar çok değişti ki. Yani nasıl desem, mesela normalde bir şampiyon güçsüz ama itemler o kadar OP yapıyor ki şampiyonu. Bir anda şampiyon güçlü oluyor arkadaşlar. Adam yana vururken hemen adama vuruyor, gördünüz mü? İnce. Sürekli adam, o adam da vuruyor. Oğlum adam da vuruyor başlamış lan. Gel buraya gelmiş. Trolledik buraya. Çıkalım abi. Ama vuramadı. Q'yu açmadı için vuramadı. Benim bir tane minyon ölürse. Lan! Adam level almış. Neyse, okey. Adam level almış hacı yolda. Çimdeyken görmedim. Görmedim. Aslında takasa girmesek olurmuş hacı. Pasif kapandı çünkü. Oğlum W başlamış. Ben zannediyorum E ya da Q başladım. W başlamak mı dostum ya? Ya ne yapacaksın şimdi? Hadi gel. Ha, ne yapacaksın? Hadi. Gel bakalım. Oğlum yana mı öldüm ben koşarken? Güzel. Tamam. Base'e giderse, Base'de böyle kalırsa durum eşitleriz diye düşünüyorum. Tamam, yana öldük lan yolda gelirken. O da nasıl öldün lan? Oğlum cidden var ya, Sett harbi güçlü ya Morde'ye bakınca. Bizde counterlıyor galiba değil mi mantıken? Buna şey almak lazım. İri alacaksın. Arkasına geçeceksin Q'da W attan. Hadi geçmiş olsun. Ama şu an bence kötü değil çünkü 6 milyonu var. Benim milyonum daha fazla. 2 ya 3 levelim. Bu wave'i yakabilirsek biraz yakın kaldı, zor yakacağız ama. Yani ama takasa girerken milyonlar vurmasaydım çok iyiydi ya. Bu wave hızlı giderdi. Giderken ne alacak? Kılıç mı çalacak galiba? Da basayım da. Gankleyelim mi çocuk? Sett bizi kontrolüyor galiba ya. İçeride Vic kaldı karşısında. Ama bot alsak yeneriz ama arkadaşlar. Ototak az vuracağı için bu ölürse çok iyi olur. Yetişmedi. Adam level aldı ama bir level öndeyim ben. Ne var? Oo. Az artık kılıç almış kardeşim benim. Abi bok yedik ya. Neyse Teemo'ymuş. Gel buraya. Gel. Abi W'm gelmişti. İt it it. Puşta puşta. Puşta oğlum. Gördünüz mü hacı? Tam W'm geldi öldük. W'm geldi öldük ya. Tebildi mi? Neyin kötü kaldı. Ölmesem şu wave'i pushlasam 5 levelim. Adam 3 level. Oyun bitiyor toplayın de W tam ucundaydı ya. Hep biraz gereksiz vuruyorsun abi. Bir de grasp'ı var yani yenilmezi dök çocuğun. Çok vuruyor be aga. Çar.
Yok eşitledik leveli. Kötü oldu. Ama yine farm yok. Şu farmda düşük. Para olarak da staff aldım çünkü 6 olacağım. 6'da ulti atacağız ya arkadaşlar. AP'yi de arttırıp keserim diye düşündüm şu anda. Değil mi? Jungle'da adam oyun oynuyor ya şaka gibi. XP alayım. Okey. Biraz adamı dürtebiliriz aslında ama bekleyelim ben. Mesela burada da trade'e girmeyin. Niye? Çok önde. Tamam mı? Adam Ignite'ı var şu anda. Adam bizi keserse ki yani şu an item olarak eşitiz. Kesebilme ihtimali var. Güçlü çar çünkü. Hasar yemiyor bakın. Adamı az vurdum. Şu minyonu alalım abi uzaktan. Şöyle. Tamam güzel. Adam vuruyor. Yavaş yavaş dürte dürte arkadaşlar. Gerek yok yani. Lane bizi itiyorsa takasa girmeyin. Ölürseniz oyununuz biter. Siz gelene kadar adam level diff atar. Şu anda zaten durum eşit. Hani adamdan önce alt olacağım. Basar ultiyi keseriz. Şuraya var da herif ya. Güzel bak şu anda bir anda öne geçiyoruz. Bu takasa girsek ise milyonlar ölürüz. Mesela şu an Q'yu attı ama ay yemedi. Güzel güzel güzel. Şeyim dolursam range'ime. Of iyi, iyi de herif. Güzel ya. Güzel doluyordık abi. İyi daha. Keseriz yerimizi açtım. Flash yoksa öldü ya. Hadi işine vurun. Hadi işine. Hadi işine. Güzel. W işaretledim milyonlardan. Oradaki W avantajı. Bir de adamın E W atması lazım arkadaşlar. Yoksa doğuşlarım ben W'sunu. W'sunu vuramayınca işe yaramaz çarı. Güzel. Bunu alacağım. Aslında 1100 gold olsa ayakkabı armor alsak daha iyi olur. Yani dümdüz armor bot almamız gerekiyor burada biliyor musunuz? Daha işte. Neyse bakalım. Yapacak bir şey yok. Bir anda lane'i bak adam bizi kesti. Şimdi adam bizi kesti ne yapması lazım mantıken? Öne geçmesi lazım değil mi? Adam bizi orada kesti yani. Ama geçemiyor öne. Çünkü minyon main manage bir şey değil mi? Şu lane'i eğer düzgün ayarlayamazsanız öldüğünüzde de kestiğinizde. Mesela Baus ne yapıyor? Koşup koşup ölüyor. Koşup koşup ölüyor ama hiçbir zaman oyundan düşmüyor. Yani çünkü lane'deki farmı biçiyor adam. Lane'deki farmı biçip ölürseniz geri düşmezsiniz. Farm kaçınca geri düşüyorsunuz mantıken. Şimdi ultim var. Adama dümdüz takasa gireceğim. Yaklaş lan geçmiş olsun yani kardeş. Biraz pasifi doldurmam lazım minik minik. W'ye bastığım zaman inanılmaz avantaj sağlıyor. Ay şu 4 savaşta da kalkan veriyor işte. Oğlum çok fazla lan bu. 2000 canım oluyor arkadaşlar. Ne abi haşmetli mi kasacağım bebeğim? Adam içeride kadar counterlasa da siz güçlü de olsa arkadaşlar. Pek bir işe yaramıyor gücü. Büyük bir alsak iyiydi ya neyse. Ama W'ye bastım. Ultimde açık adam işe yaramaz. Aman flash açacağım biliyordum bu arada. Güzel kesik çocuğu. Bir anda bitti lane adam gördünüz mü?
Bir anda gitti, geçmiş olsun. Ne AFK mı var bizde? Yok, FF vermeyin, FF verme, FF verme. Hayır. Taşırım. Taşırım bence diye düşünüyorum. Base atmayalım. Yine gelip gelip base atıyoruz abi ya. Plate net alayım, 1100 gold yapayım. Aha, kediler kavga ediyor. Benim kedi var ya, madem bütün kediler dövdü ya. Manyak. Instagram'da paylaşım var da takip edin. Komik şeyler var. Tamam, güzel. Aa, adam altı oldu. Hadi abi. Küçük Q. Az yaklaş. Güzel. Aa, Teemo'yu gördüm orada. Güzel. Adam kandırdım gördünüz mü? Ay bu kötü oldu ama burada keseriz ya. Yok, kesemedik. Teemo kör etti. Ah kestik. Oh. Teemo kör etti ya. Ne iğrenç lan bu Teemo çarı. Ha, gördük geleceğini biliyorduk. Teleportumuz var. Çok güzel trade. Koyduk teleportu. Wave bittik. 10 numara 5 yıldız. Kaç. Kaç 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 kaç. TP'yi atacağız ya. Atmasak olur aslında ama atayım abi. O az bir şey önde bile olsak kar ya şu an. Çünkü adam içeri güçlü arkadaşlar. Yani ona ben lead vermek istemiyorum. Mesela lane bana itiyor şu an oraya yakın olduğu için. Daha az itecek buraya doğru birikecek ama last yine de şu büyük minyon öldüğü anda itebiliriz. Küçük küçük. Şöyle çakalım abi. Minik minik. Oğlum Teemo lan, Teemo shutdown falan veriyor. Ne o? Ne o iş? Yani Teemo'ya mı gitsek, ne yapsak? Bu ne oğlum? Oo, bot lose, mid lose. Jungle diff. İmkansız başarıyorlar ya. Oğlum Sett rahat dur lan. Şans yok. Ultim de geliyor. Şu an topta Teemo'yu baitleyip Teemo ulti atıp kesersem oyunu taşırız diye düşünüyorum. Güzel build yapacağım bu arada. Çok kanser tank build yapacağım abi. Gelmiyor Teemo. Yaklaş bir ya. Ay W bir saniye erken bastım. Adama farm alır mıyım? Fark ettiyseniz adam sürekli darlıyorum abi. Güzel. Farmı iyi yine de. Güzel ama Seraphine kalması bayağı kötü. Seraphine kalsa iyiydi ya. Güzel. Güzel abi. İyi itiyoruz ha, değil mi? Proxy yapsam mı ya? Geleni keseriz zaten. Proxy yapalım mı ya? Adam çünkü şey yapmıyor. Güzel abi. Hiç sorun değil. Pota bassak mı bir tane? Ne diyorsunuz? Bir tane basalım pota hadi. Teemo nerede? Ulti basıp kesesim var ama. Buraya alsak ölür müyüz? W geliyor ya. Ben güçlüyüm diye zorluyorum ama böyle olabilir. Şu an tekli vuracağım arkadaşlar. Bu zaten pasif ölüyor ya. Bu ince mesela. Buraya daha hızlı kesmemizi sağlıyor bu hareket. Ne zaman? Tık tık tık. Bu ne? Varus.
Osman'mış, okey. Oo, Lux'ta da shutdown var. Oğlum bu ne? Bu Lux tek atmasın bize. Teemo da burada bak. Nick'e bak. Teemo Nick'i de çok komik. Neyse hallederiz ya bir şekilde. Canım az ya, gelsene set. Adam nasıl korkuyor bizden. Gel, yaklaşmıyor bile. Ay erken vurdum ona. Bir base'lesek mi ya? Bu wave'i alayım, diğer wave'i alıp base'eyim bence. Kaybettin köpek yazıyor. Ne yapalım?
An ally has been
Güzel, ben daha kârdayım. Ben daha kârdayım aga. Ben korkuyorum ya. Hadi evine git ya sen bir. Hadi sen evine git.
An ally has been slain.
Kesiyordu. Bozuk çar. Vallahi bu set var ya, harbi bozuk çar. Gördünüz mü arkadaşlar, kesiyordu.
An enemy.
Biraz zorlasa kesecekler hep bizi. Rezalet durum. Plate alacak mıyız? Alabiliriz ya. Teemo'yu görmüyorum. Veigar ölü. Yani Teemo büyük ihtimalle gelecek buraya ama shutdown vermiyorum çünkü takım geride. Base atarız. Bu da şey base arkadaşlar. Hani sana saygı duymuyorum base'e. Ignite top ha. Gel aslan parçası gel. Sen Ignite top yaparsın, ben affeder miyim seni? Etmem. Nerede maske? Güzel maske de alalım. Tamam, şu an bayağı, şu an var abi Power Spike'deyiz dedim ben size. Şu an bayağı güçlendik. Zaten build'imiz bayağı tank olacak. Yani ama Civa alsa adam GG. Oğlum buna shutdown var ya. Z alsan oğlum 700 gold var bedavadan. Tekler itemi de iyi. Şu shutdown görürsünüz arkadaşlar. Direkt oraya oynayın. O shutdown alırsanız çok öne geçirir sizi. Mesela Lux bir de support yani. Bedava kill. Bedava shutdown. Böyle gelmezler mi ya? Burada Teemo var galiba. Teemo var burada. Yo, ne yapıyor bunlar? La Teemo topta.
An ally has been slain.
Teemo ne yapıyor oğlum?
Enemy double kill.
Oley kazandık.
Double kill.
Gel bakalım, gel seni keseyim. Ulti var değil mi? Bu ne yürümüyor acaba bu? Yürüse keşke ya. Ne yapıyor acaba? Abel yürüse ölüyor Veigar. Ne yapacak bir şey yok ya. Hep var. Telefondayım diyor. Ne diyeyim ki? Neyse Veigar'ın ultisini aldık. Bu ne yapıyor?
Shut down.
Kazanıyoruz ya, trollüyor. Niye böyle bir şey yapıyor?
Anladım hocam. Trolleyesi gelmiş kardeşimin. Niye trollüyorsun oğlum ya? Ay, TL savruna cidden bizim millette niye akıl yok arkadaşlar ya? Niye akıl yoksunuz siz arkadaşlar ya? Hı? Ekmek mi yiyorsunuz sabah akşam ondan mı? Bir 12 eksikliğim var. Dinlemeyeceğim ya. Ne yapıyorsun ya? Dostum salak falan mısın sen? Salak ya. XP falan böyle. Lane itti. Var ya beni çok geri düşüyordu ha şu an. Tam bir avel ya. Abi git oğlum çık hayatımdan ya. Allah Allah. Ölse keşke ya.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Your turret
Lan oğlum kule sağ beni. Bir çık oğlum git şuradan ya.
slain an enemy.
Bir git lan.
Your destroyed a turret.
Malı bulduk ya. Sabır. Malı bulduk arkadaşlar ya.
Shut down.
Ne oldu? Bir şeyler oldu burada. Bu W basmayacağım burada ya. İnşallah permaban yersin diyeceğim diyemez. Beyza kestim bunu. Aha, ne oldu kardeş? Kayboldu skill'lerin. Ha, erkek. Az önce R atıyordun kafama.
Enemy.
Güzel kestik çocuğu. Güzel. Çocuk beni tilt etti ya. Var ya.
Your team has destroyed a
Harbi. Deli ettin beni çocuk. Top lane'i arkadaşlar, top lane'in XP'si yüksek. Top lane'e gidip trollerseniz çok kötü oluyor. Ne yapıyorsun lan? Tamam gel buraya. Güzel bana kaldı Allah'tan. Sala da kalabilir.
An ally has been slain.
Ben aldım değil mi? Ben de. Parmağım lazım. Beni salsanıza. Rahatsız etmeyin lütfen. Lütfen avel arkadaşlar beni rahatsız etmeyin. Set ölmüş mü? Ölüp ölüp ağlıyorlar ya. Ne yapacağız? Koşup koşup ölüp ve ağlıyorlar aynı zamanda. En sevmediğim oyuncu stili. Hem ölüyor hem ağlıyor. Baba ya. Niye ağlıyorsun ki yani? Çocuk musun?
Yapma kuzum, ağlama kuzum. Ha, o şey kesiyor. Kapatalım. Gelecek mi buraya salıp buraya? Gelecek. Yeter atarız da çok videolar ya. Ne yapacağız? Deli videolar abi.
An ally has been slain.
Ben niye stun yedim? Ben niye stun yedim lan?
An ally has been slain.
Arkadaş stun yedik. Nasıl olduysa. Kesebilir miyiz? Shutdown. Oo, shutdown veriyorum. Base desek mi ya? Gerek yok bence, base yiyelim abi. Hadi evine git ya. En sevmediğim oyuncu. Böyle saygı duymayan böyle hareketler yapıyorlar ya. Delleniyorum. Burayı da alacağım, öyle base'leyelim. İyi oldu bence. Hadi bay bay.
Team has destroyed a turret.
3.5K para güzel. Şunu da aldık. Ya oyun var ya harbi bozuk. Bak şimdi arkadaşlar size mantığı anlatıyorum. Şimdi bak şu item %50 hasar verdiriyor. Bu item %50 hasar verdiriyor. Risk Maker. Ve Raylan var kaçmasınlar diye. Sonrasında full işte tank eşyaları alacağım. Ya bu bir çık hayatımdan ya. Çocuk bak. Bu var dışarı denk gelecek böyle var ya. Çok fena yaparım ya şunlara. Bir denk gelse keşke ya yalandan böyle. Kafayı yiyorum ya. Hak ediyorlar abi. Bak bir kere TFT'mle gitmiştim abi. 2017'de böyle. Bu yayındayken falan dellendirmiş biri beni. Böyle sövmüşüm, tamam mı? Bana diyor sövdün diyor çocuk böyle. Baktım suratına hak etmişsindir dedim. Sustu gitti. Bazıları hak ediyor cidden yani. Bazı insanlar cidden hak ediyor. Adam mal olunca yapacak bir şey yok yani. Adamda beyin yok. Ne yapacaksın işte, anlamıyor laftan yani. Döveceksin, hakaret edeceksin. Kötüye vereceksin adama. Cidden anlamıyor ya. Yani bilmiyorum zeka geriliğinden mi ne, ama dövsen mesela anlar. Gidip bunu iki tokatlasan hayatı boyunca bir daha böyle bir şey yapmaz. Bazı insanlara bu lazım ya. Abi biz kaldık ya. Adam ağzımıza sıçtı abi, bu nedir ya? Oğlum ben buna yetişemiyorum.
Shut down.
Güzel de yetişti değil mi?
Shut down.
Tamam yetiştim ya. Bu nasıl bir şey bu?
Has been
Abi çalma.
double.
Oh! Sabır. Şaka mısın? Lane'e geliyorsun farmı çalıyorsun. Kulenin gold'unu çalıyorsun. Bir gelip kili çalıyorsun ya. Nerenin gerizekalısın sen? Zararla takıp. Hiç karışmasa ben taşıyacağım oyunu. Full zarar. Sürekli eksi veriyorlar. Çok zorluyorlar ya beni. Salsanız da taşısam ya sizi. Adamlar taşımak için yalvaracağım en son ya. Kardeş win alır mısınız deyip. İşte yalvarıyoruz yani bazen insan taşımak için. Sal babacım ya. 1000 gold veriyoruz mu? Bak ne güzel shutdown veriyorum. Köpek gibi verim. Bir sal kardeş. Taşıyayım seni.
Bu yorumlarda bir şey yazmış. Ya ben işte izliyordum bunu. İzleme bıraktım, oyun öğretmiyor. Ya işte yok işte her şeyi alıyor. Yok işte her şeyi aldığı için işte takım geri düşüyor. Bilmem ne. Abuk sabuk şeyler yazmış çocuk. Yani çok garip ya. Arkadaşlar sezon 3'ün başından beri her sezon 3 tane challenger hesap kastım ki o zaman esporcular sezon 3'te elmas bile olamıyordu. Ben elması 100 liraya da bu satıyordum. Yani 50 dolara. Yani şu an 1500 lirası falan düşünün. Bir lige 1500 lira para alıyordum o zaman. Ve üçer tane kasıyordum. Millet hani esporcular elmas olamaz ki sezon 3'te. Sezon 4'te, 5'te, 6'da, 7'de. Yani sezon 10'a kadar TR'de 3 tane challenger kastım. Sezon 10'da zaten hani 3'ün toplam şey puanı 3000 puan falan geçiyordu yani öyle diyeyim size. Yani BS'de de 120 maçta 550 puan kastım ama adamlar anlamıyor. Mesela şu oyunu izlesen lane management öğrendim mesela şu an, tamam mı? Şu an ben ne yapıyorum mesela? Side'dayım. Solda XP kasmaya çalışıyorum öne geçmek için. Yani çok böyle hareketleri izlesen zaten yürüdüğüm şekilde baksan şöyle abartmıyorum. Yani Best'te master olursun çok rahat. Basit şeyler yapıyorum bak. Şu an Teemo'nun geleceğini biliyorum. Kalsak bile R atacağım. Ölecek adam. W'ye bastım. Niye erken bastım? Can gitmesin diye. Anladınız mı? Zaten tek yiyecek adam. Canı çok azalmasın diye. Eskiden tutmasaydı o bombanı atlardı. R atardım büyük ihtimalle. Yani çok basit yaptığım şeyler. Hani çok böyle basit bir şekilde izleseniz çok fazla şey öğretir insana ama işte adam öğrenememiş. Başka yerlere izledim işte elmas oldum falan diye seviniyor. Halbuki lig atlamak şu an çok kolay. Mesela sezon 4'te 5'te Gold'sanız şu an elmassanız aynı. Hiçbir fark yok. Yani ben izleyen kitlenin çoğu zaten TR'de elmastı yani. Ki o zamanlar şu anda falan elmas lig değil. Yani elmas dediğin şey çöp lig. Tamam güzel abi. Şu Lux nerede? Oğlum Lux nasıl oraya gidiyor ya? Oğlum ben ne yedim? Tövbe tövbe. Ulti basacaklar. Vur abi, öldü o adam. Şey yedim ben ya, anlamadım. İyi hasar yedim. Yani şu an mesela elmas birisi sevinmesin. Çünkü Gold'da arkadaşlar. Seri maçı yok. Fazla puan veriyor. Ve şey mesela çok şansa dayalı. Yani sürekli maç atarak ciddi anlamda yani eksi win rate lig atlayabiliyorsunuz. Gidin açın mesela çoğu Master'ı elmas oyuncuyu. %45 win rate bile elmas adamlar var. Şu an yani lig atlamak çok kolay. Yani şu an West'te falan master olmak kolay. Yani oturup biraz hani oynayıp biraz öğrendikten sonra kasılıyor. Önemli olan tek şey ne? Lane'de ölmeden durmak. Öldüğün zaman da bir şey kaybetmemek. Geri düşmüyorsun. Bak adam 12 ben 15 severim şu an. 206 farm yapmış. Adam 106 farm yapmış. Bu adam toparlayamaz yani. 3 kişi zor kesiyor. Ki bu bitince de üçünü birden tanklayabileceğiz. Şimdi bu ultiye niye tank gidiyoruz? Çünkü frontta olmam gerekiyor en önde benim. Şu an takımın önünde duracak adam yok. Hepsi tek yer. O yüzden full tank olmam gerekiyor damage'dan ziyade. Tek yeriz yoksa. Çünkü fokus bizde olacak. Sett bize kilitlenecek. Veigar bize kilitlenecek. Anladınız mı? Biraz daha tank olmak gerekiyor. Her şeyde bir olay var yani. İşte izleyen de anlayan da işte aynı adamda kafa yok, anlamamış. Ben bir şey öğrenmedim senden diyor. Demek ki kafa yok kardeş, yapacak bir şey yok. Yemem hasar sen. Ya bir gel hadi ya. Bir gel ya. Hadi gel ya. Ah az kaldık. Neyse bir tane iki tane vursam ölüyorum zaten kral ya. Kral sen de kesin gel ya.
Hadi yat aşağıya. Oha ne oluyor? 3 kişi geldi. Öldük. Tüm map burada abi. 5 bot. İkisini kestik. 5 kişi var. Takım ama iş yapıyor. Takım güzel iş yapıyor. Hiçbir şey yapıyor. İş yaparsa hiçbir şey yapmaz takımın. Buraya oynamalar lazım mesela. Oynasanız abi, adamın canı az. Niye oynamıyorsunuz? Taşıyacağız, yapacak bir şey yok. Bunlar taşıyacağız yani. Rezalet oynuyorlar ya. Vursana abi, adam bedava kill. Bu adama. Neyse bok gibi oynadı ama en azından kesti yani. İyi Seraphine kaldı.
Has destroyed.
Hadi oğlum güzel. TP ben buraya atarım. Veigar attı buraya TP'yi. Buraya istiyorum ya. Buraya alacağım. Rukiyomi ne alacağım arkadaşlar? Şundan gelen can çalma artacak. Artı W'dan gelen artacak. Kalkanı can çalma. TP'yi buraya atamayacağız. Adam dümdüz etti. Hadi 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 hadi. Ah be, yetişmedi abi. Böyle de atmam mantıklı. Dümdüz atak gidelim ya. Yürüsek de olurdu. Üşengeçliğimi attım. Taşımız var. Biraz takım zorluyor ya bizim. Taşıyalım diye zorluyorlar ama hallederiz bakalım. Taşırız inşallah. Bu arada tüm R alsa mesela Kate ölecek. Z ulti atıp ölmeyecek filan. Hani bayağı bir değişken söz konusu. Hani adamlar biraz düzgün oynasa bütün değişken değişecek oyundaki. Kes onu Veigar. Uğraşma bir şey Veigar demiş. Ekko süpersin. Gereksiz flash'tan okey. Yine var. Kule alacağım bunun sayesinde. Hareketi sayesinde.
Shut down.
Okey. Teemo gelirim buraya. Gelmez bence. Kate'e koyacağız ya ultiyi. Kate kaşınıyor.
Your team has destroyed a turret.
Hadi evine gitsin.
You have slain an enemy.
Anladım kral ya. Sıra sende kanka ya. Gel. Kaçıyor gibi yapıyorum ki adam ölsün diye acı. Anladınız mı? Kaçıyor gibi yapıyor. İleri bir geri. Bak takım hiçbir şey yapmadı. Hepsini kestik. Pentam da şurada. Kuleyi alırsak adam gelmeden. Ölmeyelim. Ulti basarsa ölürüz. Hadi abi. Geliyor Veigar.
Your team has destroyed.
Ama bunu da kessin. Penta sayacak mı? Sayması lazım. Yes. Yes, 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 yes. Penta, penta, penta. Bak oyun bilgisi abi. Takım bok gibi oynasa da, önünü görmese de oyun bilgisi ne yaptı bize? Morde gibi basit, bomboş bir şampiyona penta attırdı. Süper değil mi? GG web bu kardeşim. Bak mesela adam bir anda öne çıktı. Hop koydum. Hata yaptan geçmiş olsun. Varsa ulti attı galiba ona. Minik şeyler arkadaşlar çok öne geçiriyor sizi işte. Kule vuru gibi yapsak sonra E atsak bir anda adam kafa atsa W bassam gördünüz mü? Bir anda adam canını aldık. Önüme geç lan. Bu da yok. Base atacağım ya. Ben gidiyorum. Çocuklar oynamıyor. Ben bütün fronta duruyorum. Böyle oynamıyor.
Bir dinlesenize lan size şey aldırayım. Size şey aldırayım. Dinleyin beni de. Şu Tenacity mi alalım? Tenacity iyidir ya. Gel baba. Baron'a gel. Şu an Baron. İmsörü açtık, tek kule kaldı. Baron'u bitireceğiz oyunu.
An ally has been slain.
Dinlemiyorlar değil mi? Ölüyorlar bir de.
An enemy has been slain.
Ping atamıyoruz. Lol niye böyle ya?
Enemy triple kill.
Senlere bak. Bedava yine alıyorlar var ya, çok üzülüyorum ya çocuklarına. Kate'e çok üzülüyorum. Çok güzel oynuyor Kate.
Has been slain.
Ya şu Kate var ya, o kadar hak ediyor ki maçı. Cidden güzel oynuyor çocuk. Üzücü andaki. Üzgünüm dostum ya. Şutlar hak etmiyor. Bir Ekko hak ediyor yani takımda. Sorry brocum ya. Vallahi kusura bakma. Gelmeseydin binlerdin. Öldü. Adam Teemo'ya mı öldü solo? Oha, Zed Teemo solosu ölürüm gülmekten bu arada. Kaç vuruyor da E? Çok şey vurmuyor değil mi? Ping atamıyoruz, delileneceğim ya. Vallahi delileneceğim. Ping atamıyor mu? Kafayı yiyorum ya. Size bak. Ben ping niye atamıyorum ya? Ay yaş. Dostum vallahi var ya. Allah beni dağıtırken ne yaptın çok merak ediyorum ya. Garipler. Kanka penta attım taşıyorum da hani biraz dinleseniz. Şu egonuzu vazgeç bırakıp egonuzu bir ucundan şöyle dinleseniz. Biri taşıyor ya size hani bir uysanız ona. Bedava puan alacaksın zaten. Bok gibi oynuyorum. Bari uyla biraz ucundan. Ha? Ha kral. En kral oyuncu olduğu için uyamaz ya. O nasıl uyusun abi? Paşam be. Küçük paşam benim. TP atacağım base pot alıp. Ben bayağı azaldı. Bu da bitiyor. Şuraya itelim. Bak buraya push'ta bırakıp base atacağım şimdi, anladınız mı?
Has been slain.
Nasıl bırakacağız izleyin şimdi.
An ally has been slain.
Şimdi biraz yavaş içecek, bir ekip gidecek. Botu satsam mıydık ya? Ya şey alınabilirdi, bot satılabilirdi. Ölecek o ya.
Ally has been slain.
Yakalayamadık. 380 koşuyorum. Teemo 400 kaç koşuyor? Dayak yedik ya. Bu ne abi? Kate'e bak nereden vuruyor? Kesemeyiz değil mi? Flash'ım yok. Biraz zorlarsak flash'ımız geliyor. Adamın 3'ü bende olduğu için takım bir şey yapabiliyor şu an. Ha, geliyor mu ha? Buraya atarsam.
Gel buraya gel. En yok sen gel. Yok yedik ya. Yani öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Kate biraz iyi oynuyor. Çok vuruyor ya. Veigar da iyi vuruyor. Oğlum çok güçlü herifler. Kaybedeceğiz oyunu. Otu satıp ölü adam zırhı alacağım ya. Olur mu? Ne diyorsun? Kurtarır mı? Biraz daha can veriyor. 300 armor, 15 armor, 20 41, %12. Ototaktan %12 kırıyor. Kötü olabilir tercihimiz. 6 item de böyle oluyor ya. 6 item de böyle oluyor. Yoruyor 6 item de. Ya da bilmiyorum ki şu. Oğlum ruh kömeği değiştiremiyorum ki ya. Veigar çok vuruyor. Flash ulti yapacağız. Kate'i hemen keseceğiz arkadaşlar. Kate'in flash'ini aldık en azından. Belki takım işler yapar. Vur abi ama maç bitmiş zaten. Bitirseniz oğlum oyunu. Uzarsa uzayacağız. Çünkü AD carry deep, mid deep her şey var adamlarda. Bitirin lan, uzamasın. Düştük oyundan. Morde düşüyor. Güzel oynadın. Ekko vursa kesiyor ama neyse. Kuleye vuruver ya. Lan bitti GG. Milyonlara bitirdi. İğrenç maç. Çok zor. Çok demişler. Adam inanılmaz fet yani. Kate iki tane vuruyor bayılıyoruz. Yani 18 level Baron'lu full itemli Mordekaiser'ız. Kate'i ölüyorduk ultinin içindeyken yani. Gördünüz mü oradan? Bir can hayatta kaldım. Orada Kate hızlı kessek canım yarım olsa ileriye de oynardık. Fenaydı yani. Güzel abi biz içelim. Öyle.